Sayın vatandaşlarımız, sayın araçlar, 15 Temmuz 2016 akşamından itibaren siz değerli halkımız tarafından tutulan demokrasi nöbetimize 22 gündür ev sahipliği yapan bu şehir meydanı adını sizlerin isteği ve oylarıyla, sizlerin isteği ve oylarıyla şimdi hep beraber eğer kabul ederseniz evet demenizi istiyorum. Bugünden itibaren bu şehir meydanı adını 15 Temmuz Şehitler Meydanı olarak değiştiriyorum. Evet mi arkadaşlar? Evet mi? Evet mi? Evet mi? Evet, bundan sonra halkımızın isteği doğrultusunda bu meydanın adı 15 Temmuz Şehitler Meydanı'dır. Allah bir daha bizlere bu günleri göstermesin, nasip etmesin. Türk milletini Allah korusun. Devletimizi, milletimizi Allah korusun diyor. Hepinize şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.